Maskesiz yapmamışlar. Bakın maskeleri de burada. Burası avlu. Balıkesirlerin parasının gömüldüğü yer. İnşaat alanındayız. İçler acısı burası. Alemcilerin, içkicilerin fuhuş yuvası olmuş. İçki, prezervatifler, Balıkesirlerin parasının gömüldüğü yer. Şimdi o yere gidelim. Şuraya bakar mısınız? Her yer yanmış durumda. Bakın viskiler, şaraplar, vodkalar. Bakın prezervatifler. Ha, bu arada maskeyi de kullanımı da devam etmişler. Helal olsun. Maskesiz yapmamışlar. Bakın maskeleri de burada. Fondöten bayanın herhalde bu. Bir bayana ait. Orada da bir bayana ait. Maskeyi de ihmal etmemişler bu arada. Kendileri tebrik ediyoruz. Belediye yetkilileri, isterseniz buraya bir uğrayın. Siz de kendiniz görün. Terk edilmiş bir yer olmuş burası. Burada 7/24 güvenlik var. Burada içmişler, yakmışlar. Bakın. Bakın şöyle bakın. Hem içiyorlar hem de kafayı bulunca herhalde. Belediye yetkilileri, isterseniz buraya bir uğrayın. Siz de kendiniz görün.